Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hemen videonun bir başlangıcı kampanyayla başlıyorum ve sonra sizin LGS sonuçlarınız hakkında konuşmak istiyorum. Kampanyamız sonucunda arkadaşlar bir sürü ödüller kazanacaksınız ve bir çekiliş olacak. 20 Haziran tarihinde yapılan bir çekiliş sonucunda arkadaşlar ne olacak? Bir sürü ödüller kazanacaksınız. Hemen ödülleri açıklıyorum. iPhone, PlayStation, iPad ve Apple AirPods JBL Go hoparlör ve Net Artı üyeliği. Arkadaşlar açıklama kısmında adetini bulabilirsiniz ve bu kadar ödül sonucunda bu kadar çok kazanan olması beni daha çok mutlu etti ve çekilişe ben de katılacağım. Şimdi çekilişimizin şartlarını açıklıyorum. Arkadaşlar İşler Kitap Evi'nde yani satın aldığınız her 200 TL'lik alışverişi tabii ki de bir kitap olmak üzere çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yani aslında ne kadar çok fazla alışveriş yaparsanız o kadar çok fazla çekilişe katılmış oluyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ve arkadaşlar 20 Haziran tarihinde bu çekiliş olacak. Kazananlar 20 Temmuz tarihinde açıklanacak arkadaşlar. Kazananlar haberiniz olsun. İşler Cepte uygulamasından yaparsanız otomatikman sizi çekilişe ekliyor. Haberiniz olsun. Çekilişe katılmayı kesinlikle unutmayın. Ve şimdi LGS hakkında konuşmaya başlayalım. Bugün yine yeni bir videoyla beraberiz ve LGS bitti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ve merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Biliyorum çok zor bir süreçti bu yaşadığınız süreç. Ve LGS de çok zordu maalesef. Gördüm arkadaşlar, sizin için dün tüm sorulara baktım, tüm senelerin sorularına baktım. O yüzden dün size bilerek video atmadım, canlı yayın açmadım. Ve tam olarak 70 abone çıkmış, şaka mı? Yola sizlerle devam. Yaz tatilinde bu arada lise için merak ettiğiniz soruların hepsini cevaplamaya devam edeceğim ve vloglar atmaya devam edeceğim. Şunu demek istiyorum ki LGS sorularına baktım bu senenin ve 2021'den çok çok daha zordu diyorlar. Ve bence de gerçekten LGS zordu. Ama şunu şöyle düşünmenizi istiyorum. LGS bir tek size zor değildi. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca giren öğrencinin hepsi için LGS çok zordu. Bu yüzden arkadaşlar ben yüzdeliklerin düşeceğine inanıyorum. Yani iyi yapanların belirleneceğine inanıyorum. Çünkü yani herkes sizinle birebir yapmış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü sorduğunda gerçekten de hani herkes mesela 16 fen yapmış diyelim ya da herkes 15 matematik yapmış gibi düşünebilirsiniz. Ve gerçekten eleyici sorular çoktu. Çok çok kolay sorular da vardı matematikte. 2-3 soru, o kısa sorular bildiğimiz. Onlar çok kolaydı. Fende bence sorular çok uzun tutulmuştu. Yani benim size burada yani affedersiniz gibi paragraf çözün çözün diye sebebi gerçekten buydu. Çünkü arkadaşlar LGS'nin nasıl olacağını bilemezsiniz. Ve bu sene paragrafa yönelik yapmışlar ve bence gereksiz uzundu sorular ve kesinlikle üzülmekte, ağlamakta ve hani benim emeğimin karşılığı bu değil demekte kesinlikle haklısınız. Çünkü bu kadar zor sorulmamalıydı.
Sözele geldiğimizde arkadaşlar sözelde Türkçe ortalama zordu. Ama İngilizce çok zorlayıcıydı diyenler vardı. İngilizce tüm soruların hepsini çözdüm. Yani geçen senelere ziyade yani bana ortalama yine aynı geldi. Ama hani din İngilizce de normal dediler. Tüm hani öğretmenlerin yorumlarını falan da izledim arkadaşlar. O yüzden ona göre konuşuyorum. Hani burada bilmeden bir şey konuşmuyorum yani, merak etmeyin. Türkçe biraz zordu dediler. Ve gerçekten birazcık gerçekten zorlayıcıydı. Ama birkaç kolay sorular da vardı yapabildiğiniz. Tabii ki de o da bir zahmet olsun. Sayısal gerçekten matematik soruları özellikle beni yani yıktı. Yani o sorular nedir ya? Gerçekten hani bir yani bilmiyorum. Hani şimdi ben bir liseli olarak burada hani soruların hepsini çözebildim tabii ki de. Ama kendi seneme baktığımda hani ben dedim ki kendi seneme ben bunları nasıl çözememişim? Ama sizin sorularınıza baktığımda gerçekten çözmek bence zorlayıcıydı. Hani ben bir liseli olarak zorlanıyorsam sizin halinizi, o anki sınavdaki sıfatınızı düşünebiliyorum. Gerçekten üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü bu sınav herkes için çok zordu. Hani fende abartılı uzun o sorular neydi? Hani bizim senemizde de yani ona benzeyen uzun sorular vardı. Hani diğer senelerde de uzun sorular tabii ki de olacak. Hani öğretmenler diyor paragraf çözün ama art arda bu kadar uzun sorular sormak hani tabii ki de siz de o sınav kağıdını gördüğünüz an yıkılmanız da normaldi ama ben size dediğim gibi arkadaşlar sınav esnasında sakinliğinizi korumak gerçekten çok önemli. Paragraf bol bol çözmeliydiniz dedim. Şey bir sınav olmuş arkadaşlar. Hani kim daha çok paragraf çözmüş, kim daha az paragraf çözmüş. Hani konuyu bilmen okey. Ama zaten sana yukarıda o upuzun bilgiyi verdikten sonra sen konuyu bilsen de bilmesen de bence soruları her türlü çözebilirdin. Biraz paragrafa dayalı bir soru olmuş. Sınav olmuş açıkçası. Matematikte de öyle mesela arkadaşlar. Yani özür diliyorum MEB ama gerçekten bu sorular neydi?
Düşünelim, tartışalım.
Şunu düşünmenizi istiyorum. Herkes için çok zordu. O yüzden mesela liselerin de diyorum, girmek istediğiniz lisenin yüzdelikleri de düşecek. Merak etmeyin. Yani ben böyle yorumluyorum kendi fikrimi çünkü her zaman böyle olmuştu. Bu arada bu yüzdelikler de neye göre belirleniyor derseniz arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ki bu yüzdelikler ve puanlar en son giren öğrencinin puanı ve yüzdeliğidir. Mesela diyelim X lisesi, X lisesinin puanı 400 puan, yüzdeliği de 6 diyelim, 5 diyelim, 7 diyelim, 8 demek istiyorum. 400 puan ve yüzdeliği 8'e kapatmış bu lise. Şimdi bu lise nasıl böyle 8'e kapatıyor? Kafasına göre mi? Hayır. Bu liseye en son giren öğrencinin puanı 400'müş, yüzdeliği de 8'miş. Yani en son giren şanslı öğrenci kimse lisenin puanı ona göre belirleniyor. Yani yüzdelik kimle kapattığını ona göre belirleniyor. Yani en düşük 8'li alıyoruz. En yüksek 8'den sonrasını, yani 8'den aşağı, yani 6, 5, 4, 7, 6, 5, 4 bunlarla alıyoruz demek oluyor. Haberiniz olsun. Bunları da öğrenmek istiyorsanız. Çünkü geçen sene yüzdeliklere bakarsanız birazcık kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Daha zaten sınavlar cevapları gelmedi.
Kaç aldığınız. Daha tercihlerle beraber olacağız. Arkadaşlar hep yanınızdayım, merak etmeyin. Ama aboneden çıkmışsınız, haberiniz olsun. Ve ben şunu demek istiyorum arkadaşlar, kesinlikle artık kurtuldunuz. Artık hani sizin hani kötü mü geçti, boş ver. Herkesin kötü geçti. Ben şu ana kadar iyi geçti de diyen, yani benim kanalıma yorum olarak 0 öğrenci ama haberlere baktığımda iyi geçen diyen en fazla 5 öğrenci gördüm. O 5 öğrenci de artık 500 puanla tam gelir inşallah. Ama sizin de arkadaşlar çalıştığınızın karşılığının emeğini göreceğinize inanıyorum. Görmezseniz de arkadaşlar kesinlikle üzülmeyin. Lisede yani bakın emeğinizin karşılığı elbet bir gün geri dönecek. O yüzden üzülmeyin arkadaşlar. İyi geçtiyse çok ne mutlu bana gerçekten. İyi geçti diyenler de oldu. Çok olmadı ama iyi geçmiştir umarım arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Moralinizi bozmayın ve şu anda yaz saatinde yapabileceğiniz en iyi şeyi yapın ve yatın. Ben her gün 1'de 2'de kalktım ya, yani LGS yaz tatilinde. Ve gerçekten çok güzeldi. Diziler bitirdim bir sürü. Yani uykum geldi. Vallahi çok rahattı. Umarım istediğiniz liseyi kazanırsınız. Kazanmazsanız da sağlık olsun diyelim. Ve şu videoyu bitirmek zamanı geldi.